Değerli kardeşimiz Kınalı Kuzu Mertcan Sümbül'ü 3 gün önce askere uğurlamıştık. Cuma, cumartesi ve pazar günü iki defa olmak üzere de kendisiyle irtibata sağladık, konuştuk. Bugün ise bu saatlerde birkaç saat önce şehadet şerbetini içtiği haberini aldık. Ailesine sabırlar diliyorum. Şehidimizi yarın toprağa vereceğiz. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Zaten cennetlik oldu. Peygamber Efendimiz'e komşu gönderdik.